İlk başta ben açık öğretimde okuyordum. Okul okurken açık öğretimden okuduğum için bayağı bir vaktim oluyordu. Ben de aileme ve kendi ayaklarım üzerinde durmak istediğim için neler yapabilirim diye düşünürken aklıma kurdele buketi yapmak geldi. Öyle öyle başladım. Küçük bir hayalle başladı ve giderek işlerim büyümeye başladı. Hem aileme destek oluyorum hem de kendi ayaklarımın üzerinde durmanın gururunu yaşıyorum. Hem kadın girişimcilere destek olmak hem de örnek olmak, bu adımda ilerlemek istiyorum. İşlerimi de büyütmek istediğim için bana destek olursanız çok sevinirim. Bırakacağımız Instagram adresimizden bize destek olabilirsiniz. İyi günler.